Merhabalar güzel canlar. Ben uzman klinik psikolog Abdullah Topal. Mersin Çözüm Psikolojik Danışmanlık ve Terapi Merkezi'nin kurucusuyum. otuz bir yıllık psikoterapi deneyimlerimle on üç bin altı yüz seksen vakaya bizzat kalıcı çözümler sağladım. Ağırlıklı olarak bilinçaltı terapi ekolü, bilişsel terapi, gestalt terapi, dinamik terapi ve şema terapi ekollerinin harmanlanmış hücum terapisi ekolünü kullanmaktayım. Sorunlara kalıcı, sağlıklı çözümler bulmak istiyorsan doğru adresisin. Yayınlanmış iki kitabım var. Farkındalık Terapisi ve Sorunları Çözüm kitaplarına ulaşabilirsiniz. YouTube'da yayınlanmış üç yüzden fazla videoma da ulaşabilirsiniz. Şu anda sen de bu videoyu izliyorsan doğru adressin. Eğer sen de sorunu çözme vaktine geldiğine inanıyorsan bağlantı kurabilirsin. Bireysel anlamda canlı, gerekse online terapi hizmetleri vermeye devam ediyorum. Görüşmek üzere. Bekliyorum.